Toprak TV ekranlarından bir kez daha selamlar. Çobanın Akıl Defteri programında yine karşınızdayız. Programımızın adı Çobanın Akıl Defteri. Elbet haddimiz değil akıl vermek, amacımız yol göstermek, yenilikleri, güzellikleri sizlerle paylaşmak. Toprak Bayramı'nda Ankara Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın bahçesinde bir şölen var. Detayları gelin sizlerle paylaşalım.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından düzenlenen Toprak Bayramı'nda bu kez küçükbaş hayvan üreticileri bayram yaptı. İzmir, Balıkesir, Manisa ve Denizli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliklerinin ortaklaşa hazırladığı Kuzu ve Oğlak Eti Tanıtım Grubu projesi, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nda düzenlenen Toprak Bayramı'nda ilk kez görücüye çıktı. Küçükbaş hayvan üretimi ve et tüketimini paralel olarak arttırmayı hedefleyen proje, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'den tam not aldı.
Biz bu kutlu bayramı çok mütevazi ama çok anlamlı bir şekilde idrak ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki hepimizin geldiği yer topraktır. Hepimizin döneceği yer de topraktır. Bütün canlılar ve biz hepimiz bu kutlu varlığın aslında eseriyiz. Eğer toprak olmasaydı yeryüzündeki hiçbir bitki, hiçbir hayvan, hiçbir canlı ve insan olamazdı. Varlığın, hayatın olmazsa olmaz unsuru. 70 yıl yaklaşık önce bir bayram olarak düşünülmüş, kanun çıkarılmış. Birkaç sene Kutlanmış. Ama sonra unutulmuş. Şimdi bu geçen zamana baktığımızda 60 küsur yıl, 67 yıllık bir sürece baktığımızda bu geçen zaman toprak lehine mi, toprak aleyhine mi gelişmiş? Bu bayramla ilişkisini kurduğumuzda bunu daha rahat anlıyoruz. Sanayileşme gereklidir. Hizmet sektörünün gelişmesi önemlidir. İstihdam yaratılması kuşkusuz çok önemli. Kalkınma, gelişme, refah artışı, gelir artışı hepsi çok önemli. Eyvallah. Hiçbir itirazımız yok. Ama bütün bunlar yapılırken eğer bunlar alternatifi olduğu halde başka bir alanda yapılması mümkün olduğu halde sadece daha çok rant, daha çok gelir ve daha kolay kazanç uğruna eğer toprak feda ediliyorsa, eğer toprak harcanıyorsa, eğer toprak tahrip ediliyorsa bu aslında bir kazanç değil, önemli ve büyük bir kayıptır. Bunu bilmemiz lazım. Biz bu anlayışla, bu idrakle, bu bilinçle Toprak Bayramı'nın yeniden kutlanmasını, Türkiye'nin gündemine yeniden yeniden getirilmesini arzuladık. Onun için biz artık Türkiye'de 11 Haziran'la başlayan süreci ve onun müteakip günlerini bir toprak bayramı haftası olarak kutluyoruz. Amacımız şu: toprağın çağrısını, toprağın sesini, toprağın karşı karşıya bulunduğu riskleri ve tehlikeleri, bunları toplumun gündemine taşımak, dikkatleri buraya çekmek, farkındalık oluşturmak ve bizimle beraber en geniş manada toplum katmanlarının Toprağın korunması yönünde bundan sonraki süreçte çaba içerisinde olması, bizi desteklemesi, bu alanda atılacak adımları, bu alanda uygulamaya konacak projelere sahip çıkması, destek vermesidir. Amacımız bu.
Bakan Eker Toprak Bayramı'nın önemini bu sözlerle özetlerken, Bakanlık Merkez Bina Bahçesi'nde gerçekleştirilen kutlamalara Ankaralı vatandaşlarla organizasyona katılan birlik üyeleri de büyük ilgi gösterdi. En son 1947 yılında kutlanan ve bakanlık tarafından 67 yıl sonra tekrar organize edilen Toprak Bayramı renkli etkinliklere de sahne oldu. Bayramın en renkli anları ise Bakan Eker'in de yer aldığı halayda yaşandı. Davul zurnanın temposu Mehdi Eker ve davetlileri dakikalarca coşturdu. Bakan Mehdi Eker, Anadolu insanının doğasındaki lezzet temasıyla yapılan sunum sonrası İzmir İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birlik Başkanı Özer Türer'le birlikte vatandaşlar ve basın mensuplarına oğlak etinden yapılmış kavurma, pilav ve keçi ayranı dağıttı.
Ha? Dur şurada bak. Ha? Şef sana da vereyim mi? Evet, al bakalım. Kolay geldin mi? Tamam. Hadi afiyet olsun. Protokol kapısına doğru gel. Protokol gel. Protokol ayran. Kaşık ver kaşık. Bak. Bu keçi ayranı. Bak bunu tadın. Önemli bir şey. Keçi sütünden yapılan ayran. Bak keçi sütünden ayran.
Bayram kutlamalarının en lezzetli tadımı sonrası İzmir İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birlik Başkanı Özer Türer, Balıkesir Birlik Başkanı Hasan Çakır, Manisa Birlik Başkanı Yüksel Duman ve Denizli Birlik Başkanı Hasan Öner'e çalışmalar için teşekkür eden Bakan Eker, küçükbaş üretimini artırmak için hayata geçirilecek tanıtım grubu projesine tam destek vereceklerini ifade etti.
Öncelikle Ramazan ayı boyunca ulusal bazda düzenlenmesi planlanan tanıtım kampanyalarıyla küçükbaş hayvan etinin hak ettiği fiyat ve tüketim seviyesine ulaşacağını ifade eden İzmir İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birlik Başkanı Özer Türer, tanıtım grubu ve kampanya hakkında bilgi verdi.
Söylediğimiz gibi Toprak Bayramı Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nda Ankara'da merkezde büyük bir coşkuyla şenlik havasında kutlanıyor. Bunun haricinde elbette ki Çobanın Akıl Defteri olarak odağa aldığımız konu küçükbaş hayvan etinin tanıtımı, kuzu ve oğlak etinin tanıtımı. Bu iş için bir tanıtım grubu uzun süreden beri konuşuluyor kurulması ve detayları da Sayın Özer Türer'den, İzmir Birlik Başkanımızdan alacağız. Sayın Başkanım, öncelikle Toprak Bayramı konusunda bir iki cümle çok kısa rica etsem.
Ben bu yıl ilk defa katılıyorum İzmir olarak. Tabii ki 45 yıl önce kanunlaştırılmış bu bayram. Fakat etkin şekilde pek fazla toplanamamışlar anladığım kadar. Fakat son zamanlarda Sayın Tarım Bakanımızın da girişimleriyle birçok alanda yapılıyor ve bugün de burada çok büyük bir hareketlilik vardı. Her bölgeden, her yöreden değişik ürünler, değişik görüşler, fikirler, değişik insanlar burada. Tabii bir birleştiriyor, bir kaynaşma oldu bugün burada. Devamını bekliyoruz.
Bunun haricinde defalarca da altını çizdik. İnsanların protein ihtiyacını, beslenme ihtiyacını karşılaması için et olmazsa olmazların başında. Ülkemizde de küçükbaş günden güne hak ettiği yeri buluyor ama tabii ki atılması gereken çok daha fazla adımlar var. Tanıtım grubu konusunda bugün toplantıda Sayın Eker nasıl bir yol haritası çizdi sizlere?
Şimdi tabii ki çok uzun zamandır küçükbaş üzerinde bakanlık olsun, bizler olsun daha ileriye gitmek, daha gelişmek, daha fazla tükettirmek istiyoruz. Özellikle Tarım Bakanlığımızın sloganı var. Yani buğdayla koyun, gerisi oyun. Bu da birçok şeyi bize gösteriyor ki bu konunun üzerine gidin. Ülkemizin coğrafyası küçükbaş hayvancılığa çok uygun. Peki neden küçükbaşı ön plana daha fazla almayalım diye. İzmir Koyun Keçi Birliği'miz, Manisa Koyun Keçi Birliği ve Balıkesir Koyun Keçi Birliği birlikte oturduk, kafa kafaya verdik. Dedik ki biz insanlara gerçekten kuzu etinin ve oğlak etinin neler verebileceğini ve doğallığının, natürelliğinin nasıl olduğunu anlatalım istedik. Burada halkımızın çok önceden farklı bir şekilde bilinçlendirilmesi, yani kuzu etine olan bir tepki ama son zamanlarda gerçek araştırmalar sonunda bilimsel Sonuçlar kuzu etinin olsun, oğlak etinin yağının içerisindeki yağ oranının donma derecesinin düşük olduğunu ve vücuda alındığında vücut sıcaklığıyla çok daha çabuk bir şekilde eriyip tekrardan dışarıya atıldığı, bunlar hep ispatlanmış, tespit edilmiş. İçindeki demir oranının yüksek olduğu, özellikle sindirilebilirliğinin daha fazla olduğu, eskiden bahsedildiği gibi yağının fazla olduğu değil, artık gerçek varlıklarının içerisinde ne olduğu onların bilimsel bir açıklamalarını halkımıza sunmak istiyoruz. Bizim ürünümüz doğal, kimyevi madde kullanmadan yetiştirilen, ilaç kullanmadan yetiştirilen tamamen tabii bir üründür koyun ve keçi eti. Şöyle diyoruz slogan olarak da: toprak, yağmur, ot, et, süt. Yani bir bütün bunlar. Bugün bizim halkımız alışverişe markete gittiğinde ilk baktığı şey acaba bu hormonlu mu? İşte domatesine bakar, yok salatalığına, biberine, patlıcanına acaba ilaçlı mı diye hep soru işaretleriyle yaklaşırlar alım yaparken. Ama küçükbaş etinde, koyun ve kuzu etinde, oğlak etinde böyle bir şey yok. Biraz önce saydığım gibi toprak, yağmur, ot, et ve buradan üretilen süt. Bunlardan daha doğal bir şey yok. Yani alın size belgelenmemiş organik ürün. Ama bunu sadece bir il değil, Türkiye'nin her yeri için bu böyle. Yani bugün Türkiye'de küçükbaş hayvancılıkta %98, %99'u doğal ortamlarda beslenerek yetişmektedir. Oysa ensantif yetiştiricilik yapan koyun ve keçi çiftliği sayısına baktığımızda %1, hadi hadi olsun %2 olsun. Bu da hiçbir şey değildir. Yani halkımızın bunu bilmesi lazım. Koyun ve keçi etindeki ve sütündeki doğallığı ve tabiliği ve insan vücuduna olan faydasını bilmesi gerekir. Biz onu aktarmaya çalışıyoruz.
Tanıtım grubu kurulması gerçekten ciddi bir iş. Bugüne kadar örnekleri var. Fındıkta olsun, zeytinyağında olsun. İzmir, Balıkesir, Manisa, Denizli. Balıkesir tüm Türkiye'yi biz besliyoruz diyor. Sloganları gayet ciddi. İzmir'in yaptığı işler soğuk zincir ve diğerleri ortada. Bu herhalde bir rastgele bir seçim değil.
Şimdi tabii ki bölge olarak birbirimize çok yakınız. Bu önemli çünkü her an bir arada olabilmemiz lazım. Ben inanıyorum ki bizim arkamızdan ülkemizdeki diğer birliklerden de bize katılan olacaktır. Biz aslında 3 ille 4 ille kısıtlamıyoruz. Biz bir başlangıç için adım atıyoruz. Arkadan gelmek isteyen bütün arkadaşlarımızı da aramızda görmek istiyoruz. Ne kadar çok ses çıkartırsak halkımıza doğruyu o kadar çok anlatırız.
Medya üzerinden yapılacak enformasyonun Anadolu coğrafyasında kuzu ve oğlak etinin ne kadar önemli olduğunu hatırlatacağını söyleyen Türer, kampanya sürecinde Profesör Doktor Canan Karatay ve Vedat Milor gibi isimlerin kuzu ve oğlak etinin artılarını anlatarak kampanyaya destek vereceklerini de belirtti. Tanıtım grubuna destek veren birlik başkanlarından Manisa Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Yüksel Duman, tanıtım projesini bu sözlerle değerlendirirken Denizli Birlik Başkanı Hasan Öner ise kampanyanın detaylarını Ramazan Bayramı öncesinde kamuoyuyla paylaşacaklarını söyledi.
Dünya üzerinde kırmızı et üretiminde en büyük problemlerden bir tanesi yaşanan düşüş nasıl arttırılabilir? İnsanların protein kaynakları nasıl ön plana çıkarılabilir? Tabii ki küçükbaş hayvan yetiştiriciliği burada en önemli detaylardan, en önemli noktalardan bir tanesi. İzmir, Balıkesir ve Denizli birliklerinin oluşturduğu, Manisa Birliği'nin de oluşturduğu bir tanıtım kampanyası. Bunun örneklerini geçtiğimiz yıllarda da yaşamıştık. Bilgiyi, detayı birlik başkanlarımızdan alacağız. Sayın Yüksel Duman, Manisa Birlik Başkanı bizimle beraber. Sayın Başkanım, bugüne kadar herkesin zihninde özellikle bir fındık tanıtım grubu var. Çok bilindik sloganlarla beraber. Şimdi kuzu ve oğlak eti için de aynısı yapılıyor. Birlikler bir araya geldi. Nedir son durum?
Şu andaki son durumumuz biliyorsunuz sizin de bahsettiğiniz gibi kırmızı ette olan sorunun, kırmızı etin ülkemize tam tanıtımı olmadığından dolayı Balıkesir, İzmir ve Manisa olarak üçlü bir il olarak kırmızı etin tanıtımı hakkında geniş bir çalışma başlattık ve bunun da devamı gelecek. Şöyle söyleyeyim, kırmızı et olarak fiyatlarımızın çok düşük olması, insanlarımızın kırmızı etin tam tanımaması, bu konuda tanıtım için elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz birlikler olarak.
Peki üretim konusunda yaşanan sıkıntılar, çünkü dediğiniz gibi kesilmeye kalksa fiyat çok düşük. Bunun dışında işte belli çalışmalar var. Soğuk süt zincirini İzmir kurdu ve örnek teşkil etti. Genel olarak Ege'ye ve Türkiye'ye baktığımızda nasıl bir tablo çıkıyor karşımıza?
Genel olarak şimdi İzmir'i ben burada kutluyorum. İzmir Başkanımız gerçekten bir güzel öncülük yaptı. İsteriz ki her birlikler böyle bir öncülük yapsın ama bunlar zamana yayılan bir programdır. Zamanla bizler de bu tanıtımı yapacağız. Bunu ilk kırmızı ette başlattık ve devamı gelecektir.
Bugün Toprak Bayramı'nda gerçekten Ankara'da bir şölen havasında kutlama vardı. Sayın Bakanımız Sayın Mehdi Eker de bu konuda herhalde sizinle bilgilerini paylaşmıştır. Nedir? İlk ağızdan alalım.
Şimdi Sayın Bakanımıza da burada teşekkür ediyorum. Böyle bir bayramı bizlere yaşattığından dolayı ve bizlere vermiş olduğu destekten dolayı bakanlığımızı da kutluyorum. Yalnız bakanlığımızın bizlere bir nevi daha katkıları olursa daha da çok sevineceğiz. Bu katkılar bir nevi olsa da bizlere için, koyun keçi için bu Biz biraz yetersiz görüyoruz ama ne kadar da olsa yani yetersiz de görsek bir ne olsun gönlümüzü alıyorlar ama biraz daha katkılar olsa üreticimiz rahatlayacaktır diye düşünüyorum.
Küçükbaş Hayvan Tanıtım Grubu'nun kurulmasında elbette ki nihai olarak tüketimin artırılması hedefleniyor. Detayları da Sayın Hasan Öner'den alacağız. Denizli Birlik Başkanımızdan. Başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Organizasyonu nasıl buldunuz? Onunla başlayalım mı? Toprak Bayramı diyoruz ama gerçekten şenlik oldu.
Gerçekten öyle. Çok güzel oldu. Bakanlığımız ayrıca bu konuda basına çok teşekkür ediyorum sizlere. Toprak Bayramı'nı çok geç kalmış tanıtım. Toprak bizim için gerçekten çok önemli. Ama bunu bakanlığımız 2-3 yıldır böyle devam ettiriyor. Çok iyi oldu. Toplumumuzu, toprağımızı yani köylümüzü, toprağın değerlerini tanıtıyoruz. Daha bilinçli oluyorlar. Ayrıca da bu bayramı hakikaten de güzel bir toprak bayramı oldu. Katılımcı birlik başkanlarımıza vermiş oldukları desteklerinden dolayı il genelinde herkese teşekkür ediyorum. Katılımcılara çok güzel bir katılım oldu. Gerçekten bu olması gerekiyor. Bir toprak değil, suyun, enerjinin, ormanın, yani bizim en büyük değerlerimize, en verimli değerlerimizin tanıtımının olması gerekiyor. Buna benzer her ihtiyacımız olduğu, yaşadığımız gıdalara ve bu tür ihtiyaçların duyulduğunu hissediyorum yani.
Sayın Başkanım, onun haricinde bakıyoruz gerçekten Ege pilot bölge seçildi diyebiliriz herhalde Küçükbaş Hayvan Tanıtım Grubu için. Grubun üstlendiği vazife, vizyonu nasıl özetlersiniz?
Şimdi şöyle, Ege deyince Ege gerçekten bir hayvancılıklı değil. Hakikaten de Ege kaplanları değil. Anadolu kaplanları dediğin zaman Ege'nin kaplanları Ege'de çıkıyor. Gerçekten İzmir Birlik Başkanımız, Manisa Birlik Başkanımız, Aydın Birlik Başkanımız, yani Ege olarak, Denizli olarak hep birleşik çalışıyor. Yani biz bir birlik başkanı değiliz. Çevremizde bütün illeri birlik başkanlığı olarak biz temsil ediyoruz. Yani ben sadece Denizli değil, yöremiz olarak, yani Ege olarak hepimiz birbirimize yardımcı olarak gerçekten küçükbaş hayvancılığı şu anda aldığımızdan %40 artış noktaya getirdik.
Ve bunun yanında hastalıklar vardı biliyorsunuz sık sık. Hastalıkları sıfıra düşürdük. Yani bu çalışmamızdan dolayı, bakanlığın bize vermiş olduğu destekten dolayı ve en önemlisi de basının verdiği destek. Çünkü herkes bize ulaşamıyor. Ama sizin sayenizde gerçekten sizin bu çalışmalarınızda bütün köylümüze, bütün her hücra köşedeki temsil ettiğimiz insanlara duyuruyoruz. Yani değerleri, hayvancılığın değerlerini, toprağın değerlerini, bitkinin değerlerini hepsi duyuruyor. Bunda da sizin çok etkiniz var. Onun size ayrıca teşekkür ediyorum.
Küçükbaş hayvan üretimi ve et tüketimini arttırmayı hedefleyen proje kapsamında kuzu ve oğlak etinin Anadolu mutfağındaki yeri, sağlıklı bir protein kaynağı oluşu ve kültürümüzle olan yakın bağı gibi temalar medya kanalıyla vurgulanacak. Ramazan ayı boyunca sürecek tanıtım kampanyasının Ramazan sonrası farklı sloganlarla yine ulusal çapta devam ettirilmesi planlanıyor.